Mərhaba arkadaşlar, yəni yeni xəbər dağlı ilə qarşınızdayız. Elçin Sanqodan çox konuşulacaq sözlər. Bəzi oyunçularla aynı projedə çalışmaq istəmir. Aşk Kaçbedergier, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizlərindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kralı Kaşıkda oyunçunun məslek hayatında adətən bir dönümçü oldu. Sango romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise Yeniden Ekranlara Dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.